Seçeneklerdeki yan cümleciklere ve bunların içinde bulunduğu ögeye baktığımızda A seçeneğinde izleyenlerin çoğu yönetmenin son filmini çok beğenmişti. Burada en sıfat fiil ekidir. Beğenmişti yüklem. Kim? İzleyenlerin çoğu özne. Yan cümlecik özne içerisinde yer almaktadır. B seçeneğinde başkan tartışmanın dozunu kaçıran konuşmacıları sert bir dille uyardı. Burada an sıfat fiil ekidir. Uyardı yüklem. Kimi? Tartışmanın dozunu kaçıran konuşmacıları. Belirtili nesne. Burada yan cümlecik nesne görevindedir. C seçeneğinde çocuk eğitimi ile ilgili semineri herkes can kulağıyla dinledi. Burada yan cümlecik bulunmamaktadır. D seçeneğinde okullarda çocuklara görsel sanatlarla ilgili eğitim verilecek. Burada da yan cümlecik bulunmamaktadır. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.